Peygamber aleyhissalatü vesselam eşine nasıl davranırdı? Biz cihattaki peygamberi biliyoruz, savaştaki peygamberi biliyoruz, tebliğdeki peygamberi biliyoruz. Ya evdeki peygamber? Eve tebessümle girer, tebessümle çıkar. Asla ama asla eşlerine dövdüğü, sövdüğü, hakaret ettiği vuku bulmamış. Ev işlerinde eşlerine her daim yardımcı. Kendi söküğünü kendi dikiyor. Develeri gidiyor, inekleri sağıyor. Sofra kurulacaksa bardakları o koyuyor. Eşinin yediği kaptan yiyor, içtiği kaptan su içiyor. Evinde şakalaşan, tebessüm eden ve tebessüm ettiren bir peygamberden bahsediyoruz. Hazreti Ayşe validemizle şehrin sokaklarında koşu yarışması yapmış ve Hazreti Ayşe validemize yenilmiş. Aradan yıllar geçince Hazreti Ayşe'yi yenince senden intikamımı aldım ya Ayşe diyerek tebessüm eden ve ettiren bir peygamberden bahsediyoruz. Şu saydıklarımızı hayatına tatbik eden, uygulayan bir aile fertlerinde, bir ailede boşanma, şiddet, kavga olabilir mi? Biz nasıl bir peygamberin ümmetiyiz? Aşık ve sadık bir peygamberin ümmetiyiz. Rabbim cümlemizi aşık ve sadıklardan eylesin. Selam.